Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram'da dün bir çekiliş yapmıştık. Onun sonucu açıklandı ve arkadaşımıza 6000 za yükleyip fırsat sandığını aldık arkadaşlar. Siz de çekilişlerden yararlanmak istiyorsanız Instagram'ımızı takip edebilirsiniz. Instagram adı Ahmet Dizle. Oradan çekilişler yapıyoruz. Oraya katılıp destek verip siz de çekilişlerimize katılabilirsiniz. Hemen şans kasası 2. Destelerde kuantum susturucu garantili deste, destansı kuantum susturucu garantili deste ve desen garantili platin deste var arkadaşlar. 5'er adet. Bunları açacağız. Bu arada Zula güncellenmiş. Biz <laughs> AKS bekliyorduk ama AKS gelmedi. Sadece şekli değişmiş. Hemen şöyle bir şanslı kasamızdan açmaya başlayalım. Şanslı kasamızdan. <clears throat> Bir sınırsız çıkartırsak çok güzel olur ya. Bir adet G36 rengi. Hadi bir sınırsız combo kasası olmadı. Cehennem garantili deste. Hadi bir sınırsızımız var mı? Hayır olmadı. Şunları da açalım. Level atlamasına da az kalmış. 51 seviye olacak arkadaşımız. 11 adet 50 kobalt biriktirmiş. Şu cehennem garantili desteden başlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. Yaptım. Burada. Sunucumuzu değiştirelim. Bir tane bundan açma. Hepsinden birer tane açıp geçeceğim. M468 çok güzel. Çok şanslı arkadaşımız. M468'e çıktı. Nadir açtık. Olmadı. Bir tane de bundan açalım. AWP istedi arkadaşımız. İnşallah AWP'ye çıkar. Hepsinden birer birer açıp geçelim. Scarlet güzel. Şöyle sunucu değiştirelim. Silahları var mı arkadaşımızın? Var. Güzel. Güzel silahları değil. Arkadaşlar bu arada klan açtık. Klanımızın ismi Ahmet Dizle YT. Oradan başvurursanız alım yapıyoruz. Cumartesi takımlara ayırıp klan ve hesap atacağız arkadaşlar. Siz de gelirseniz siz de takımlara alırız. Bir fanı. Ya çok kötü veriyor. Çok kötü. UMP hadi be, güzel bir şey ver ya.
Bir neon desen güzel. Şöyle bir sunucu değiştirelim. 16. Göster. Galil ne ya? Ya bir tane M468 verdi, ondan sonrası kötü ya.
Coming like a Hellcat.
Şöyle bir şey. Sunucu daha değiştirelim. Şöyle. Ya Dragon ne ya? Verdiği silahlara bak ya. TR'ye veriyor. Ya bir AWP'ye verse çok güzel olur. Yani son bir AWP ya. Bir AWP. Ya sonunda hemen veriyor.
Coming like a Hellcat.
Son 5 tane. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. AWP arkadaşımız AWP'ye çıkmasını çok ister. Bir de AWP Kırıkkale. Ama kötü verdi arkadaşlar ya. Özelleşti. M5'te kuantum varmış arkadaşlar. Farklarına bir bakalım. Gösterleşti. Hadi. Var mı?
Like a Hellcat.
M468'e var. Yine iyi varmış ya. Arkadaşlar inşallah şeyleri hesabı kötü olanlara denk gelirse daha güzel olur. Hem de arkadaşlarımız sevinir. Instagram'dan takip edip siz de çekilişlerimize katılabilirsiniz. M468'i nerede? Donduralım. Mesela buna bir özelleştirelim. KMP 80'e varmış. Çok güzel oldu be. Güle güle kullansın arkadaşlar. Hemen şöyle bir iki tane AKS yapıp arkadaşlar bir de bloka verdim. Bu tekrarlayayım. Cumartesi hafta sonu yani Discord'umuzda takım kararlaştırıp klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Siz de klanımıza üye olup başvurup siz de bu savaşlara katılabilirsiniz.
Haftada ya da 2 haftada bir çekilişlerimiz olacak. Instagram'ı takip ederek arkadaşlar ona katılabilirsiniz. Instagram adresimiz Ahmet Dizle.
Like a Hellcat.
Açıklamaya da koyarım linkini. İnşallah şuradan bir kasası verdi. Çok güzel. Açarız onları da, ondan sonra videomuza son veririz. 3 tane açalım. Kral kasa verdi. Güzel. Güzel verdi. Güzel verdi. Hemen bunları da açıp videomuza son verelim. Kral kasadan 3 adet elmas deste. Ya da 100.000 XP çıktı. Çok güzel oldu bu. Platya'mızı açalım. Destek kasası. 2 adet materyal kasası. Bunları açıp desteleri de açıp videomuza son vereceğiz. Ya kuantumları kötü verdi ya. Bir M468'e güzel çıktı. Gerisinin hepsi kötü. Elmas desteden başlayıp açalım. Bari burada bir destansı verse çok güzel olur. Hadi bir destansı. Bundan bir destansı verirsen vermedi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Siz de Instagram'ı takip ederek çekilişlerimize katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.